Gelir şimdi tam dalgada almaya kalkar, ölür.
Vay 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 vay.
Evet, bu sabah çıktım. Bunlar bana sürpriz olmadı tabii. Doğanın dengesi gerçekten. Yani o kadar ürkütücü bir şey ki. Dereden olan bütün pislikler askeri şeye çarpıp tekrar buraya geldi ve bu yüzdüğümüz deniz yani.
Denizlerimizi temiz tutalım. Denizler bizim geleceğimiz. Aynı şekilde akarsularımızda lütfen buraları kirletmeyin.